Gobi çöl değil mi ya?
Üç kelime. Şimdi sana üç tane kelime soracağım. Tamam, siz de aklınızdan üç kelime tutun. Bir kulüpten, bu yılki kulüplerden ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Üç kelime halinde. Sonra bütün kulüpleri soracağız. Üç kelimeyle bize kulübünüzü anlatın.
Güler yüzlülük, samimiyet, eğlence.
Gezi, gezmek istiyorum. Eğlence olsun. Adrenalin de hoş geliyor kulağa.
Eğlenmek.
Eğlence. Eğlence. Eğlence.
Eğlence.
Bir de eğlenceli olsun.
Uzmanlık, mutluluk, eğlence.
Sizi yurt dışına gönderiyoruz.
Eğlenceli bir kulüp.
Evet, eğlence bir.
Sürekli parti yapıyoruz.
Parti iki.
Ondan sonra madencilikle alakalı çok geniş bir bilgi sahibi olabilirsiniz.
Dinginliği, şairin ilhamı, filozofun dinginliği.
Gurur yüzü ifadesi, uçuyoruz bir tanesi.
İsabet, konsantrasyon, kondisyon.
Yeni, eğlenceli, keyifli.
Deneyim, özveri, 19 kupa.
Yaşam, keşif, enerji.
En hızlı kızı. Merhaba.
Merhabalar, merhaba.
Merhaba. 100 metreyi 13.76 saniyede koşuyor kendisi.
Evet, ben koştum.
Nerede koştun? Hangi 100 metreyi?
Pistte şurada bir tane pist var, orada koştum. İstanbul Teknik Üniversitesi koşu takımındayız. Aslında tam bir kulüpteyiz. Koşu takımıyız.
Koşu Tamam, şimdi bize koşu takımını hiç bilmeyen birisi olarak bana 3 kelimeyle açıklayabilir misin?
Atletizm takımı, evet. Koşu, yarışma, eğlence.
Yaratıcılık, inovasyon ve kariyer.
Gobi, Pazarlama Finans Servisi ve sanal borsamı size açıklayabilirim.
Cave, sex, rock and roll.
İstanbul Teknik Üniversitesi Badminton takımı. Üç kelimeyle tanımlamak gerekirse İstanbul Teknik Üniversitesi Badminton takımı.
Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Müzisyenlerin ve kelime sayılmıyor. Müzikseverlerin buluşma noktası bitişik olarak. Dört kelime.
Avantgard diyeyim ben. Ne? Avantgard.
Gobi çöl benim bildiğim.
Lezzeti yakala desem.
Deniz, eğlence, adrenalin. Adrenalin.
Adrenalin, eğlence. Bence bu kulüp çok tutar ha.
We are the best.
Fuck the rest.
Kariyer odaklı değiliz.
Çizim.
Sanat.
Sanat.
Yaratıcılık.
Yaratıcılık.
İTÜ Permakültür Kulübü. Doğaya saygı göster, insana saygı göster, ihtiyacından fazlasını tüketme.
Bilir miyiz?
Kürdan. Evet. But. Evet, bir de güllüm. Güllüm kesinlikle var.
Beraber.
Eğlence.
Keyifli.
Tiyatro. Tiyatro. Tamam, çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz.
Yazdım iletişim adreslerimi falan, telefonlarımı, hiç dönüş yok. Arkadaşlara döndüler, bana dönmedi.